Tekrar değişemiyorum. Böyle kaldım. Bak bana ne yaptın? Gördün mü? Asla yenemeyeceksin. Çünkü sen iyi adamlardan birisin ve iyi adamların benim gibilere son vermeye asla cesareti yoktur.
Ama benim var. Ateş!
Ha! Evet, kimse bana dokunamaz. Evet, kimse. Hadi kaşınıyorsanız gelin. Ha!
Çok alıngan bir ufaklık değil mi?
Çoğunlukla kızgın. O duyguyu bilirim. Bu kadar yeter evlat.
Hı?
Serinleme zamanı geldi.
Hadi yapsana.
Seçim senin.
Ha! Ha! Oh!
Adım Quirrell. Şu kızgınlıktan gerçekten kurtulmak istediğinde beni nerede bulacağını biliyorsun.
Yardıma ihtiyacım var.
Bütün yapman gereken sadece sormak.
Quarrel seni kanatlarının altına almıştı. Sinirini kontrol edebileceğini düşünüyordu ve de gücünü. Ama Crowell'dan nefret eden bir gardiyan vardı ve bir sürü suçluya sözünü geçirebiliyordu. Ve iyileşmeye başladığında Morg'un nefreti daha da büyüdü.
Evet, Quirrell hayatımı değiştirdi. Farklı şekillerde.
Sana öğretebileceğim daha fazla bir şey yok evlat. Artık buraya ait değilsin.
Sanki başka şansım varmış gibi.
Dinle. Bu çukurdan kurtulmak için çalışıyorum. Eğer istersen birlikte yapabiliriz.
Ne zaman istersen.
Sonra Morg planını eyleme geçirdi.
Bir şekilde burada büyük bir isyan çıkarttı.
Benimle gel. Senelerdir bu tüneli gizlice kazıyorum. Şimdi kullanma zamanı geldi.
Bir yere mi gidiyorsunuz çocuklar?
Morg.
Kullanman uzun sürdü. Bu tüneli aylar önce bulmuştum. İyi deneme. Yazık, ikiniz de kaçamayacaksınız.
Kvarel!
Beni unut evlat. Kaç. Yapabilecekken git.
Yapamam.
İtiraz etme evlat. Kaç.
Korkağın tekiydim. Kaçtım.
Ne zamandan beri patlayıcı kullanıyorsun?
Bana bu kadar yaklaşman pek de akıllıca bir fikir değil.
İyi iş Tennyson.
Ha?
Bu sonuncusundan daha iyi.
İyice delirdi.
Deli mi? Deli mi? Benim sağlam yerlerde tanıdıklarım var. Ben kahramanım, sense sorunsun. <laughs>
Onun hiç bu kadar delirdiğini görmemiştim.
Bunca zaman sorunun ben olduğumu düşündüm ama aslında senmişsin.
Ve oradayım. Pekala, burada neler oluyor?
Ben de bunu soracaktım zaten.
Kevin, o şeyin altında iyi misin? Oo.
Ne? Garajın yarısı üstüme çöktü. Tabii ki biraz şey görüneceğim. Yani haşat olmuş. Hayır! Yeniden canavar oldum.
Sakin ol Kevin. Normal haline dönmeye çalış.
Evet, konsantre olmalıyım. Ah! İşe yaramıyor. Saatten geri besleme almış olmalıyım. Geçen seferki gibi.
Ama ben artık Omnitrix hakkında çok daha fazla şey biliyorum. Belki o bir şey yapabilir. Ben...
Zaman doldu. Uyan, onu hala durdurabilirsin.
Ne?
Daha önce yaptığın gibi Omnitrix'in gücünü emebilirsin. Bütün güçlerini alabilirsin.
Hayır. Eğer bunu yapacaksam A kalitede yapmak isterim.
Nihayet. Bütün evren parmaklarımın ucunda. Elini bebekten çek. Levin. Bana insanlarımızın kanunlarına göre zayıfları kontrol için yalanla enerji emmenin yasak olduğunu söylemiştin. Bakalım senin güçlerini aldıktan sonra kim zayıf olacak?
Haklı olsan çok iyi olur.
Oldukça eminim. Yani evet.
Kevin!
<laughs> Zavallı embesiller. Başından beri planım buydu benim. Güç artık benim. Hiçbir şey beni durduramaz.
Sanki herkes bunun olacağını bilmiyordu.
Hayır. Ne oldu?
Çaldığın bütün güçler ve Kevin'in çaldığı güçler ait oldukları yere döndüler.
Ve bu senin en ufak problemin. İyi iş çıkardın ufaklık.
Onun hayatını kurtardın.
Ben Darkstar'ın planını anladı ve ne yapmam gerektiğini söyledi.
Hey! Hazır birilerini öpüyorken.
Ah, yap.
Belki buradan çıkmak için çok delisin. Fakat Gwen ve Roku beni bekliyor.
Bu acıttı. Diğerleri de beklemek zorunda. İkimizin yarım kalmış bir işi var. Hiç bu kadar kendimde olmamıştım. Sen kendi sadık nöromatrixini yok ettin. Artık onların zihninin dışındasın, benim gibi.
Artık istediğimiz tarafı seçebiliriz.
Bu sizin için kesinlikle hiç iyi olmayacak.
Yani aslında delirmedin mi?
Aslında hayır. İlk aldığım beyin kontrolü için Cervantes'e teşekkür etmeliyim.
Bunu bilmem gerekirdi.